Gel bakalım Sarıyer.
Abi ne yapıyorsun ya?
Ne yapayım madem, çifte telli oynuyorum.
Abi ne gerek var böyle bir şeye? Yani üç günlük bir şey geri döneceksin zaten.
Sen hayırdır, neden gelmiştin buraya?
Abi bunun içinde hastaneye basan ambulansın mobese kayıtları falan var. Yani işine yarar belki diye.
Ben senden böyle bir şey almadım, sen de bana böyle bir şey vermedin, tamam mı?
Nasıl bir şey vermedim abi?
Böyle bir şey vermedin.
Yok öyle bir şey abi.
Yok.
Hı?
Aynen.
Aynen abi.
Tamam.
Hadi gözün aydın. Müjdemi isterim. Ben hala ölmedim.
Vay Veli kardeş, hoş geldin. Ölmedin, ölmedin. Neden ölmedin biliyor musun sen? Çünkü senin kafana sıkmadım, ondan dolayı ölmedin. Hatta seni yaraladıktan sonra ambulansı da ben kendi ellerimle açtım telefonu. Neden yaptım bütün bunları biliyor musun Veli? Çünkü sen ölme diye.
Benim için yapmadın ki. Her şeyi annen için yaptın. Kabul et.
Veli, sen ölmeden bana annemin yerini söyle, yoksa bir daha namlunun ucuna denk geldiğin zaman senin kafana sıkacağım Veli.
Nasıl olacak o? Artık polis değilsin.
Şöyle olacak. Seni öldürmem için benim polis olmama gerek yok. Silahım olsun yeter.
Bak şimdi ne fark ettim. İkimizin de rozeti yok.
İkimizin de rozeti yok ama aramızda büyük bir fark var.
Hmm. Neymiş o?
Şöyle Veli, ben hala elimi kirletmedim. Hiçbir masum insana zarar vermedim. Kimsenin hayatıyla kumar oynamadım. Uyuşturucu kaçırıp bunun bedelini aileme ödetmedim Veli. <laughs> Ne oldu? Sesin soluğun kesildi. Duydukların zoruna mı gitti? Ya bak şöyle yapalım. Seninle biz böyle sürekli telefonda konuşuyoruz da arada sırada şöyle yüz yüze görüşelim diyorum seninle. Tabii sende o, tabii sende o varsa Veli.
Kadir, sen haklıymışsın be oğlum. Hani sen korkuyordun ya, annenin seni hiç sevmemiş olduğundan. Hiç istememiş olduğundan. Hani korkuyordun ya, o yüzden aramıyordun ya. Haklıymışsın. Dediğin gibiymiş. Annene seni tanıdığımı söyledim. Senin adını bile sormadı. Seni hiç merak etmiyor. Çok enteresan değil mi? Sen onu merak ediyor musun? Hı? Sevilmeyen bir evlat olarak hala merak ediyor musun?
<laughs> Ya. Yok yok. Senin söylediğin hiçbir şeye inanmıyorum Veli. Sen bana annemi vermesen de ben gidip annemi kendi ellerimle bulacağım. Ondan sonra onu gördüğümde de senin cevapladığın bütün soruların hepsini ben kendim soracağım ona.
<laughs> Güldürme, canım acıyor. Nasıl olacakmış o iş? Allah aşkına bir anlatsana.
Şöyle olacak, önce ben seni bulacağım. Ondan sonra da annemi bulacağım. Ama sana söz veriyorum bak. Seni bulacağım vakit öyle uzun değil. Çok kısa. Sen bekle beni. Sen beni bekle. Veli. Bekle. Sen beni bekle Veli. Sen beni bekle.